İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. İnsanların peygamberlerden öğrene geldikleri sözlerden biri de utanmadıktan sonra dilediğini yap sözüdür. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek iman etmiş olamaz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmanına teslim etmez. Kim mümin kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Kim Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa bu sebeple Allah da onu kıyamet günü sıkıntılarından birinden kurtarır. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız. Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Birbirinize buğz etmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize arka çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslümana 3 günden fazla din kardeşi ile dargın durması helal olmaz. Hiç şüphe yok ki doğruluk iyiye götürür. İyilik de cennete götürür. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık yani doğru sözlü diye yazılır. Yalancılık kötüye götürür. Kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söyleye söyleye Allah katında kezzap yani çok yalancı diye yazılır.